Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Samet. Bugün gördüğünüz gibi çekilişimizin sonuçları açıklanacak. Fakat şöyle bir şey e, belirledim. Bu çarktan beş kişi çıkacak. O beş kişiyle de final yapacağız. Ondan sonra kim çıkarsa e, başka ödül var mı şu an belli değil. E, Steam Code, bir tane Steam Code verelim hadi. E, ama Steam Code'un verme süresi gecikebilir. Şimdi belirleriz. Steam Code'u sonra vereceğim. Şu an yok elimde. Olduğu zaman veririm. Ya bir bir haftaya falan muhtemelen olur ben- benim elimde. Burada nerede e, neredeyse tüm katılıyorum yazan herkes var. Tabii ki abone olmayıp da katılanlara e, harcamak nasip olmasın diyorum. Ve ben şimdi başlatmadan önce hemen şunu da söyleyeyim. E, arabalara göre para kasma videosu çekeceğim. İsterseniz yani çekeceğim. Size göre bağlı. Size bağlı olarak çekeyim mi çekmeyeyim mi onu da yazabilirsiniz. Ve şimdi başlıyorum. Hemen bakalım kime gelecek. Ben de merak ediyorum şu an. Bakalım kim? Raminbo altmış yedi altmış beş yetmiş yedi. Raminbo, tamam. Tekrar çevirdik. Bu arada her çıkan sonuçtan sonra çarklar karışıyor, onu da söyleyeyim. Bakalım kime geliyor. İbrahim Resul mü? Aga be. Efe Latif Belda. İkinci kişimiz bu. Bakalım üçüncü kişimiz kim? Ey, Eymen Temiz dört. Eymen Temiz'in dördüncü hesabı çıktı. Dördüncü kişimiz de hemen belirleyelim. Bakalım Oğuzhan'a gidiyor sanki. Erkan Sönmez dördüncü kişi. Evet. Oo, Emirhan Civana. Şimdi bu beş kişi içerisinden hemen çarkı oluşturup geliyorum. Evet, şimdi çekilişimizin finaline geldik. İlk çıkan kişiye e, yirmi beş falan onu söyleyeceğiz zaten, hemen bir çevirelim bakalım. Hem Steam kod hem de Play kod. Hem çevirelim bakalım. Birinci kişimiz kim? Oo, bakalım. Kime geliyor? Emirhan'a mı?
Emirhan Civana'ya bir yirmi beş T L'lik play kod kazandı bizden. Şimdi ulan Emirhan var ya ne ballısın ha. Şimdi Emirhan'ı çıkartıyoruz. Steam kodu kim kazanıyor bakalım. Steam koddan da random bir oyun gelecek. Onu da söyleyeyim size. Eymen temiz mi? Eymen temiz aynen. Eymen de bizden bir Steam kod kazandı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abonelikten de çıkmazsanız çok sevinirim. Çünkü sekiz yüzde falan da böyle çekilişler yapacağız. Dediğim gibi herkese, kazanan kişilere hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.